Nasılsınız? Allah. Ben beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber Blade Ball oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten bin beş yüz param ve yeteneklerimde de iki bin T L'lik böyle bir yetenek aldım. Hatta şöyle gösterebilir miyim? iki bin lira arkadaşlar. İsterseniz bakabilirsiniz. Bu da böyle bir şeyden çıktı. Hatırlamıyorum. Ama bir işe yaramadı. Kılıçlarda da bunu aldım. Çıkmadı bu arada şansa falan. Direkt şuralardan bir yerlerden aldım, onu hatırlıyorum. Bunu bana verdi oyun. Öyle. Benim beğendiğim bu bu arada, Allah. Tamam. Patlamalarda böyle şeyler. Robux'ta da böyle. Tamam, biz bunu kılıçları da bırakalım. Kapatalım. bin beş yüz param var normalde, dört bin param vardı. Biraz kastım arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki çarktan abi iki Robux, benim Robux'um kalmış mı? İ kalmamış. Neyse, buradan dört tane spin vardı. Ben de onu açayım dedim. Birisinden para geldi. Diğerlerinden de boş boş şeyler geldi. Yaz şeyinde de beş yüz para aldım. Yine alabilir miyim bilmem. Kapa. Yine sorun yok. Kaç git. Arkadaşlar bu arada Yusuf'un kanalına da abone olabilirsiniz. Hatta ol olmayın ona, bana olun. Aynen bana ol. Bana yardım edin. Ona yok. Abi şimdi buradan üç yüz paraya sen diyorsun ki kılıç alabilirim. Ama kılıç, bakın bir şu kılıca bakın. Bir de be-, benim beyazı gibi ya. Yani alasım yok. Almak istemiyorum. Oyun sürelerinde zaten beş milyar falan filan. Biz bugün otuz minutes oynayacağız herhalde. Hocam geç şunu ya. Ne çete basıyormuşum. Lan. Hayır. Neyse. Şimdi bunu ne yaptığımı hiç bilmiyorum ama bir şey olmaz.
Aa, dur ben de katılacağım. Katılabildim mi? Vallahi katıldım. Bu ne ya gizli? Allah'ım yarabbim. Yeni özelliğimi de göstereceğim. Bakın sen bir bana atman yok mu? Attı. Ben de tuttum. Yeni özelliğimi göstereceğim ben. Gösteremem. Oo. Ama boştan ya. Göstermedim. Biz de o zamana kadar biraz sandık açalım. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Efsanevi geliyordu. Ya efsanevi mi? Bilmem ki. Ee, ya arkadaşlar bakın. Bunu açtığımda iki bine yakın bir param vardı. Gel çıksana. iki bine yakın bir param vardı. Bir tane de bedavamız var. iki bine yakın param vardı ve bin beş yüze düştü. O e, e, özrünü kabul etmiyorum oyun ya. Sinir oldum kardeşim be. Yani çöp. Nerede benim kılıç? Şunları ben bir çıkaracağım. Çıkar. Çıkar. Allah Allah. Çıkar. Biz bu arada bunu göstermek gerekirse minicik bir şey arkadaşlar. Böyle cafcaflı da değil. Cafcaflı neyse. O da böyle. Bunu sanırım otomatik şekilde veriyor. Bilmiyorum. Ah be. Arkadaşlar bu arada bir dakika şunu açayım. Arkadaşlar bu arada iki yüz Robux'luk bir çekilişimiz var. Ona katılmak istiyorsanız da altta abone olup like atıp ondan sonra da yorum atmasanız da olur, atsanız da olur. Çok sorun etmiyor. Ama atın arkadaşlar ya. Ondan sonra da öyle. Hı, neye bastım? Çok güzel bir şey bastım. Evet. Bir dakika A F K modunu almam gerek. Ya. Tamam inşallah bir de. Ben neye bastım şimdi ben onu anlamadım. Bir şeye bastım. Şöyle tıklıyorum her şeye. Ne yaptım bilmiyorum. Robux istemiyorum. Abi ben daha önce neye tıkladım? İstiklale mi? Yo, buna da tıklamamışım. Kullanıcı. Hayır lan. Hayır. Ayarlar.
Bu ne arkadaşlar? Buna bir nasıl yapıldığını göster. Collect diyorum. Mesela ben bunu seçsem ver. Hatta bunu var. Neyse vermiyor. Ben de çok meraklıydım. Hepsini talep et diyeceğim. Buradan da hepsini talep et. Buradan da. Valla bir şey aldım da ne aldığımı bilmiyorum. Ne bir şey almamışım. Bir şey verdi ama ne verdi ya? O tenis topu nerede, onu bir bulabilsem. Orada mı? Değilmiş. Neyse çok sorun etmez. Biraz oynayak ya aynen. A F K'dan da çıktım. Bu kasadan sonra oynayalım. Abi hepsi çöpten geliyor. Biz de kılıcımızı değiştirelim. Uğurlu kılıcım neredesin lan? Tak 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 hemen. Allah yanlış şeye girdik. Kalkan özelliğini de şöyle göstereyim. Top sizden direkt sekiyor arkadaşlar. Bence iki bin liraya güzel bir özellik. Ama gittiğinizde işte nane yiyorsunuz. iki bin liranız varsa bunu almanızı tavsiye ederim bu arada. Biraz da pro olduk çak. Abi ne oluyor ya? Ha. Sinirlendim ya, yavaş yavaş şampiyon. Ee, ekranım gitti. Ekranım gitti arkadaşlar. Şu anda sizin gördüğünüz bu. Benim gördüğümdür. Ee, o zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hoşçakalın, bay bay.